Narsistlerden konuşmaya devam ediyoruz. Sırada narsist ebeveyni olan kişiler var. Narsist bir anne babayla büyümek o kadar zor ki sürekli yönetim altında, baskı altında, sürekli davranışlarının kontrol edildiğini bilmek. Narsist bir ebeveyne sahip olabilirsin ancak bunu fark ettikten sonra bunun sendeki bırakmış olduğu duygular, davranışlar veya bozukluk varsa bozuklukları fark ederek ilk önce iyileşmeye adım atabilirsin. Narsist bir anne babayla büyümek o kadar zor ki sürekli yönetim altında, baskı altında, sürekli davranışlarının kontrol edildiğini bilmek. Üstelik de narsist olan kişiler kendilerinde yönetme becerisi görürken aynı zamanda olgunlaşmamış benliklerdir. Altyapıdaki yetersizliklerini, değersizlik hissini bastırmak için kimi zaman çocuğundan bile ebeveynlik yapmasını bekler. Narsist olan ebeveynlerde sıklıkla şefkat eksikliği görürüz. Bu çocuklar sıklıkla sevilmek, değer görmek, şefkat beklentisi içerisine girerler. Ve aynı zamanda narsist olan ebeveynler aslında e, topluluk içerisine girdiğinde çocuklarıyla fazlasıyla övünür. Başarıları, güzellikleri, becerileri, yetenekleri üzerine anlatır anlatır dururlar. Ama bu kişiler eve geldiğinde hep çocuklarından daha fazlasını bekler. Çocuklarına karşı asla bu övgüyü vermezler. Çünkü bulunduğu ortamda sadece kendileri övülmeli. Sadece kendi anneliği, kendi babalık vasfı daha çok önemli olmalı. Onun çocukluk görevi ya da onun eğitim hayatındaki başarısı değil. Ve aynı zamanda narsist olan ebeveynlerin sıklıkla yapmış olduğu bir durum var. Narsist olan bireyler daha çok el iyisidir, ev iyisi değildir. Yani narsist ebeveyne sahip olan çocuklar şunu derler. Ya İrem Hanım, ya inanamazsınız. Çevreye çıktığımızda dışarıdaki herkes babama hayrandır. Herkes onun sohbetini çok sever, onu çok severler, çok ilgili görürler. Ama eve bir gelsin o kadar öfkelidir ki, bize karşı o kadar ilgisizdir ki ne zaman eve gelse suratı beş karıştır. Ben babamı evin içerisinde bir kez bile mutlu görmedim. Ama dışarıda babama hayran oluyorum. Ben bile hayran oluyorum. Ama İrem Hanım, emin olun ki o iki kişi aynı kişi değil, olamaz. Bu kadar farklılık mümkün değil. Genelde narsist ebeveyne sahip olan çocuklar bunu söyleyebilir. Narsist ebeveyne sahip olan kişiler ileriki dönemde şunu fark ederler. Aslında annem, babam beni kıskanıyor ve benim ondan daha becerikli, ondan daha başarılı olmamı istemiyor. Çünkü bir zaman sonra narsist ebeveyn onun başarılarını küçümser. Der ki sen ne yaptın sanki? Ah ah senin imkanların bende olaydı beni göreydin derler.
Ve aynı zamanda narsist olan ebeveynler şunu söylerler. Sürekli yapmış oldukları iyilikleri başlarına kakar çocuklarının. İşte ben senin için yemedim yedirdim, içmedim içirdim, ben olmasaydım sen bir diyerek başlarlar ve sonrasında o incitici cümlelere devam ederler. Narsist ebeveynler çok şikayetçidir, çok eleştireldir. Çocuğunun yaptığı yapmadığı her bir davranışa karşı olumsuz bir geri bildirimde bulunur. Ve narsist ebeveyne sahip olan çocuklarda bu olumsuz geri bildirimlerden sonra çok fazla çekimserlik, itaatkarlık ve uyumlu olma isteği söz konusu olur. Uyumlu olma isteği zaman içerisinde bağımlılık davranışına veya kişilik bozukluğuna doğru kişiyi sürükler. Impostor sendromundan bahsettim ya da belki de ilerleyen süreçte bu videoyu izleyeceksin. Impostor sendromu dediğimiz sahtekarlık sendromuna kadar ilerleyen bir durum söz konusu olabilir. Narsist ebeveyne sahip olan kişilerin sıklıkla narsist partnerler seçtiği gözlemlenmiş. Yani geçmişinde yaşamış olduğu e, yönetilme isteğini sonrasında da ilişkisinde de kişi sürdürmeye devam eder. Çok fazla yönetim altındadır bu çocuklar ve aslında anne veya babasının yönetiminin dışına çıktığında cezalandırılmaya dair korku duyarlar. Yanlış bir şey yaptım, hata yaptım korkusu. Çünkü e, narsist ebeveynler aynı zamanda öfke denetimsizliği yaşarlar. Eğer ki çocuk e, annesinin veya babasının istediği şekilde bir şey yapmazsa, anne veya babasının isteğinin dışına çıkarsa o zaman uslu çocuk olmaz. Çünkü anne veya babası öfke krizleri, atakları geçirir ya da ağlama krizi geçirir. Çok yoğun bir duygusal sömürü, duygusal manipülasyon yaparlar. Çok manipülatiftirler ve ne yazık ki bu çocukta cezalandırılmış suçluluk duygusu hissi doğurmaktadır. Narsist olan ebeveynler çocuklarını aslında kendilerinin bir uzantısı olarak görürler ve aynı zamanda çocukları onlar için en büyük yeterli hissettiği halidir. Bir çocuk doğurmak, ona yeterli hissetmek onları daha fazla böbürlenmesine yol açar. Çocukları ise daha çok annesinin veya babasının narsist olan ebeveyninin isteklerini yerine getirmeye çalışırken mükemmeli oynamaya çalışır ve bir zaman sonra çocukta bu durum anksiyete gibi, depresyon gibi bozukluklar ortaya çıkartır. Şimdi narsist ebeveyne sahip olan birey çok fazla mükemmelliyetçidir. Hayır demekte güçlük duyar, fedakarlık eğilimi vardır. İleride meslek seçecekken daha çok insanlara yardım edebileceği meslekleri seçer. Çünkü kendisi sürekli baskı altında gelişim seviyesini sergilerken sessiz kalmıştır. İsteklerini, beklentilerini, ihtiyaçlarını ifade edememiş, üstüne üstlük de ihtiyaçları görülmemiştir. Mesela hayvanlara sahip çıkmaz, çıkmak ister o kişi ya da e, sokakta yaşayan insanlara karşı, evsizlere karşı fazladan yardım etmek isteği içerisindedir. Çünkü kendi sesini Çocukluk çağında duyuramamıştır. Bugün sesini duyuramayan kim varsa o kişi de yardım etme isteği oluşturabilir. Canım dost, insan bu dünyaya gelirken ne yazık ki bu dünyaya gelme kararını ve gelmiş olduğu ailesini seçemiyor. Narsist bir ebeveyne sahip olabilirsin ancak bunu fark ettikten sonra bunun sendeki bırakmış olduğu duygular, davranışlar veya bozukluk varsa bozuklukları fark ederek ilk önce iyileşmeye adım atabilirsin. Ebeveyninin yapmış olduğu, sergilemiş olduğu davranışlar seninle ilgili değil. Aslında iç dünyasında çözememiş olduğu çatışmalar ona o kadar çok ağır geliyor ki bazen dile vurduğu veya bazen yakındığı kişi sen olabiliyorsun. Bunu bugün fark ettiysen bundan sonra sürdürmemek için etkili bir şekilde sınır koymalısın. Sınırı nasıl etkili bir şekilde koyabileceğine dair ileriki süreçte videolar paylaşmış olacağım. Bununla birlikte mümkün olduğunca ebeveynine karşı almış olduğun kararlarda sabit, tutarlı olmaya çalış, istikrarlı olmaya çalış. Şunu çok sık yapıyorsun. Ya ben anne baba hakkıdır, karşı gelemem, hayır diyemem. Anne baba hakkı kesinlikle çok önemli. Saygısızlık yapmaman çok önemli. Ancak anne veya babanın senin üzerinden kendisini ispatlama çabası, senin üzerinden o hayranlık görme isteğini sürdürmesi, senin yok olmanı oluşturuyorsa, kendin olmaktan seni uzaklaştırıyorsa, senin kendine duymuş olacağın ya da kendine vereceğin hakların daha önemli. Önce kendi kul hakkın, önce kendi saygınlığın, sonrasında diğerleri. Söz konusu ailen dahi olsa. Evet, e, narsist ebeveyne sahip olan bireylerin özgüvenli olabilmesi, öz saygısını koruyabilmesi çok önemli. Aile dinamiklerine baktığında geçmişte yönetildiğin anların olabilir. Ancak sen bugünkü hedeflerin, ileride kendini görmek istediğin konumun duygusal anlamda, ruhsal anlamda kendini görmek istediğin yer neresiyse, nasıl bir sınır koymak istiyorsan bugün ve bugünden sonra bunları başarabilirsin. Yeter ki kendine söz ver. Bundan böyle kendi haklarına sahip çıkabileceğine dair, kendini korumak, koruyabileceğine dair, öz saygın noktasında emin adımlarla ilerleyeceğine dair kendine bir söz vermiş ol. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Merak ettiklerini sorular, yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Ee, tekrar diğer videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kal, sevgiyle kal.